Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosu karşınızdayım. Bugün sadece Ender karakterlerle düello oynayacağız. Ve mesela ben şu kadroyla kaybedersem mesela Barley, Poco ve Bull'u bir daha oynayamayacağım. Bu sayede bakalım video ne kadar uzun olacak. Bunu görmüş olacağız. Yani ne kadar kazanırsa o kadar uzun olur.
Kadar anladınız mı?
Başlıyoruz. Önce şöyle pek iyi oynayamadığım mesela Poco, Barley var. Bull yeni fena değil ama bu üç karakterimiz olacak. Bakın hiçbir karakterimiz de bot gelmeyecek. Rosa'yı onun için kastım yani. O zaman başlayalım. Karşıya. Tamam, pek de sıkıntı bir karakterle gelmemiş. Denge alırsak bence Colt'la Nita'yı ben alırım.
Allah Allah.
Şöyle hemen can bas. Ben şöyle bir ulti daha. Üzerime atlarsa ölecek yalnız. Tamam. Gelsene Feng, atla. Allah'ın atla. Oy, Poco ile Feng'i aldım. Bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Allah, bot mu geldi anlamadım. Şöyle. Bence ben burada Poco'yu da alacağım. Poco diyorum ya, kafam karıştı. Nita'yı da alacağımı düşünüyorum. Poco'yla. Güzel. İlk maçımızı kolayca yendik. Hemen vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Karşı Gale. Neydi ya bunun adı? Ve Mandy gelmiş. Neydi ya? Byron, Byron, Byron. Gale, Byron, Mandy gelmiş. Oo, Gale bacı bize indiriyor tokatları. İndiriyor. Neyse ben alacağım Gale'i. Arkadaşlar bu videonun Süper Ender serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya beş beğeni gelirse Süper Ender serisi gelir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Byron gelmemiş mi? A F K kaldım deme bana. Oh, beleş alacağız. Bakalım Byron da bilerek mi yaptı? Mandy de A F K kalacak mı?
Aa, ne anladık ki biz bu işten. Video bayağı uzun sürecek gibi. Oo. Adam neye çıkmış? Marshall'a çıkmış. Bayağı sıkıntıdayız. Of. Of. Evet. Sanırım dur, alırız alırız. Kaze getirmiş ya. Ha. Pat. Pat. Mende'yi yalnız vursak direkt ulti basacak. Bilmiyor musunuz oğlum bu kuralı? Oy güzel. Mende'yi aldık. Kaze zor. Kaybedeceğiz. Baksana adam şeye geçmiş ya. Ulti de bassak olmadı. Neyse ilk yenilgimizi alalım. Sağlık olsun. Zaten karakterimiz pek de iyi değil. Öbürleri bot gibi bir şeydi. Çıkıyoruz ve karakteri değişti. Şimdi Poco, Barley ve Bull elendi. Şöyle ben ilk sıraya bir Nita koymak istiyorum. İkinci sıraya bir Rosa koyacağım. Üçüncü sıraya da vallahi Colt'a çok mu erken veda ederiz bilemeyeceğim. Ben bir El Primo koyacağım. Risk atmak istemiyorum. Colt'umu kaybetmek istemiyorum. Eğer bu maçı kaybedersek geriye sadece iki tane Brock'la Colt kaldığı için en baştaki Nita'dan sonra ikinci ve üçüncü sıraya Brock'la Colt'u koyacağız. Başlıyoruz. Alırım. Alırım, alırım, alırım. Crow, Emz, Maisie gelmiş. Oo, bu bizi zehirledi. Hadi. Bak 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 bak. Abi ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ya uf. Ben bu oyunun da, oyunu yapanların da ta ta Crow bir, birkaç tane, tamam al Crow beni al. Öldür.
Nita'yla zaten çok zordu. Rosa'yla da çok zor. Ben burada öleceğim. Öyle koşsam. Baksana adam yavaşlatıyor da. Öldür beni, öldür beni. Atla. En azından ultisini aldık. Tamam. El Primo ile belki bir şeyler yapabiliriz diyeceğim de. Tamam. Hop. Dur. Of. Çok erken veda diyoruz. Adam Crow'la bizi çıldırttı. Üç tane yakıncı karakter alırsan atla. Atla koçum. Palyon çapası. Ulan ben de bir Brock, bir Colt olsa sana ne yaparım da.
Aynen aynen.
Neyse. Arkadaşlar ilk sıraya ben Colt'u koyacağım. Hayır, ilk sıraya. İkinci sıraya da Brock'u koyacağım. Eğer Colt ve Brock'la kaybedersek kaybetmiş sayılacağız. Video sanırım bayağı kısa olacak. Zaten ender karakterleri de az. Neyse başlayalım bakalım. Yani.
No way! That hurts! I want my mommy!
Of.
Whoa, whoa, whoa! Oh, no, you didn't!
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun Frank? Yere vurmayacaksın. Orada kimse yok. Karıncaları mı öldürmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun Frank?
Bunun da mermiler yüz saatte bir doluyor. Bir de yavaş yavaş gidiyor. Maçımızı kaybettik sanırım. Ve ulan ben bunu Nita'yla alırsam oha diyeceğim.
İşleyen tuşa gitmeyelim. Aha. Adamı şu oy dislike'ı ben burada basarım. Ama maçı kaybettik. En azından adam bize palyaço basmasın diye savaşacağım. Mandy ile zor. Adam babacık keskin nişancı. Hop ayıcı atarım. Keyfime bakarım. Tak tak tak. İşte bu. Bir dislike daha. Adamı çıldırtıyoruz. Ee, baba Frank gelmiş şimdi. Ben bu Frank'e birkaç dokunuş yapacağım. Ve Frank çıldıracak. Ölemiyorum. Oğlum bu nasıl Frank lan? O da bize dislike var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bunun süper ender karakterlerle olmasını istiyorsanız bir beğeninizi alırım.
You should be more careful.
Görüşürüz, bay bay, hoşçakalın. Seviliyorsunuz.